안녕하세요. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılı Kore Kültür Merkezi'nin düzenlediği yemek yarışması için e, mandu yapacağız. Mandu, mantı değil mandu. Kore mutfağının kendi mantısını sizlere kendi yorumumla birlikte pişireceğiz. Önce malzemeleri tanıyarak başlayalım. E, sonra yapım aşamasında mandunun çeşitlerini, tarifi nasıl e, çeşitlendirebiliriz, kendimize göre nasıl yönlendirebiliriz onları konuşalım. Önce malzemeler, tabii ki Kore mutfağının olmazsa olmazı soya sosu, susam. Susamımızı kavuracağız. O yüzden tavamız burada hazır. Ee, yağ, iç harcı malzemeleri aslında bunlar. Yeşil soğan, yine Kore mutfağının vazgeçilmezi. Sonra yine iç harcımız için Türk mantısından farklı olarak içine lahana katacağız. Ee, ama önce lahanalarımızı haşlayacağız. Onun için suyu önceden koyduk. Su kaynadıktan sonra böyle yapraklarını yıkadığımız güzel bir lahanamız var. Bunu hazırlayacağız. Sonra zencefil var. Yine Türk mutfağının köftelerine katmadığı bir tat. Zencefil. Ee, sarımsak. Sarımsak koymayı unutmuşuz. Yaparken eklerim buraya. Sarımsak. Ee, sonra iki yüz gram kıymamız var iç harcı için. İç harcı için özel taktikler vereceğiz. Sonra hamuru un, su, tuzdan oluşan klasik bir mantı hamuru. Unumuz burada. Un için e, protein oranı yüksek, lezzetli bir un seçerseniz. Daha önce mutfakla ilgileniyorsanız zaten bilirsiniz. E, hamur yoğuracağız. Hamurumuz dinlenirken iç harcı hazırlayacağız. Yine baharatlarımız tipik tuz, karabiber. Zaten soya sosunun varlığı yeterli.
Şeker.
Şeker. Tabii Kore yemeği yapıyoruz. Şekersiz, soya sossuz olmaz. İşte malzemelerimiz bunlar. Önce ölçeklere göre unumuzu, suyumuzu karıştırıp hamurumuzu hazırlayarak devam edelim. Şimdi sarımsaklarımızı soyduk. Az önce yoktu. <laughs> Videoyu kestik, sarımsağı aldık. Soyduk sarımsakları. Zencefilleri küçük küçük doğramamız gerekiyor ama bizim doğrama tahtamız plastik. Arkadaşım biraz sağlıklı, <laughs> sağlığa önem verdiği için onu kullanmıyoruz. Onun yerine porselen doğrama tahtamız var. Onun yerine biz zencefille sarımsağı hem iç içe geçsin, e, aromaları karışsın diye aynı havanda ezeceğiz birlikte. Sarımsakları soyduk. Aynı zamanda suyumuz kaynadı. Yıkadığımız lahanaları içine atıp haşlayacağız. Çok e, diri kalmayacaklar. Çok da vıcık vıcık da olmayacaklar. Onu da yine çekerken gösteririm. Kaynamış suya lahanalarımızı attık. Suyu biraz az koymuşuz, bir dakika şöyle içine batıralım. Bunlar kaynadıktan sonra iç harcımızı hazır, e, hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Çünkü hamurun da dinlenmesini beklememiz gerekecek. Önce zencefilleri, sarımsağı halledelim. Devam edelim.
Söyle bir.
Şimdi zencefil ve sarımsağımızı eziyoruz. İyice suyları çıkacak, kendilerini bırakacaklar ki kıymaya tat verebilsinler. Şimdi lahanalarımızı haşlamaya bırakmıştık. Böyle haşlandılar ama biraz daha suda dursunlar. Henüz daha diri kısımlar var. Çünkü biraz köklü, köklü tarafından aldık. O yüzden biraz daha suda kalmaları gerekiyor. Kapağını da kapattık, buhar içinde kalsın, daha güzel pişsin diye. Şimdi hamurumuza geçelim. iki su bardağı una ekleyelim unlarımızı. iki su bardağı un için bir bardağın dörtte üçü kadar su. Aslında ortasını açıp koysaydık olurdu suyumuzu. Yanlış yaptık. Olsun. Biraz tuz. Bizim soya sosumuz tuzu azaltılmış değil. Klasik soya sosu. Biz de çok tuzlu yemediğimiz için çok az. Hamur biraz kendine gelsin diye tuz attık. Biraz böyle karıştıralım. Sonra yoğuracağız.
Kesinlikle daha fazla suya ihtiyacım
Küçük bir mutfak kazası yaşadık. Şurada bir un bulaşığı. Önlüğümüz yok. Çünkü bir öğrenci evinde çekiyoruz bu videoyu. Hatta arkadaşımın mutfağına geldim bugün misafir. Ee, hamurumuzu kıvama getirmeye çalışıyorum şimdi. Unumuzu bir toparlansın. Ee, sonra dinlenmeyi alacağız. Yoğuralım güzelce.
Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Ben eldiven kullanmıyorum çünkü yemeği arkadaşımla biz, ben yiyeceğim. Biz pek tercih etmedik. Ama siz profesyonel mutfakta ya da başkası için pişiriyorsanız kendinize göre kullanabilirsiniz. Hamur kendine geldi. Kulak memesi kıvamı dediğimiz kıvamda. Ama biraz yapış yapış, biraz siz de kendinize göre un ekleyebilirsiniz. Bu unun markası benim için farklı. Biraz da göz kararı ekledik gibi oldu. Biraz un ekleyip e, hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız.
Şimdi lahanalarımız istediğimiz kıvama geldi. Ay, bunu koyacak yer bulamadım. Durun şöyle bırakayım. Lahanalarımız istediğimiz kıvama geldi. Şöyle size de göstereyim. Haşlandı. Biraz daha haşlayabilirsiniz. O sizin kendi tercihiniz ama bizim vaktimiz de biraz kısıtlı. Ee, süzgecimizi alalım ya da. Bekleyin. Dur. Şimdi süzgecimizi aldık. Altını da kapatalım ocağımızın. Kapattık. Suyun sesi de kesildi. Lahanalarımızı ops. Lahanalarımızı suyundan süzdük. Burası acayip lahana kokuyor. Koku size gelmiyor ama. Ay, küçük parçalar hep burada kaldı. Topladık lahanalarımızı. Hep parça küçük buralarda kaldı. Hı. Şimdi lahanaları aldık. Lahanalar burada suyunu süzsün. Sonra ne yaptık? Şöyle yer açalım. Ee, susamımız, e, tarif için malzemeleri aşağıya yazacağım ama tarif için istiridye yağı kullan, e, kullanan şefler var.
Hı hı.
Ama istiridye yağını bulamadık Ankara'da. Susam yağı da ekleyebilirsiniz. Ee, böyle tarifi çeşitlendirebilirsiniz. Bizim kavrulmuş soğanımız da yok. Ee, kavrulmuş susamımız da yok. Susam aldık, normal paket susam. Şimdi ocakta biz kavuracağız. Yüksek ateşte kavursanız Yakamadım ocağı. Evet. Burada ısınarak kavrulsun. Kavrulmuş soğanı kıymalı harcımıza ekleyeceğiz. iki yüz gram kıymamız da burada. Çok dokunmayalım ete. Şimdi yeşil soğanımızı doğra-, doğramakla başlayalım. Aldık soğan. Yıkanmış temiz soğanlarımız. Ay. Çöp. Hmm, hamurumuzu hazırladık bu sırada. Sizin için böyle. Burada biraz dinlensin, kendine gelsin. Bekletiyoruz. Tepsimizi buraya koyalım. Yeşil soğanlarımız taze. Yıkanmış. Bunlar dursun. E, lahanalarımız biraz soğusun. Çok sudan geçirmedik. Tadı da gitmesin. Böyle kendi kendine soğarsa lezzeti de içinde kalır diye düşünüyorum. Öyle olsun. E, biraz da üstüne yeşil soğan dökeceğiz. Bu kadar yeşil soğan yeterli. Dediğim doğrama tahtası infomuz hala geçerli. Bir yandan bu susamları da ateşimiz biraz çok daha daha kısık. Şöyle yapalım, bakın size soğan susamımızı görün. Devam ediyorum. Zaten bu şimdi doğradığım yeşil soğan kıyma harcının içine karışacağı için çok küçük olması gerekli değil yani. Böyle doğrama konusunda da çok da tercihiniz yoksa aldık. Böyle elimize dürdük. <laughs> Hala biraz sıcaklar. Dediğim gibi sudan geçirmedik. Doğruyoruz. Ne kadar ince olursa ya da size kalmış. Ama lezzetini bırakması açısından ince olması önemli. Suyu da kendi suyu açıkçası. Biz suyunu sıktık ama yine de kendi içinden lahana haşlandıkça sulandı. Böyle ince ince doğruyoruz. Susamlarımızı böyle kavuruyoruz karıştırarak. Durun, karıştıramadık. Allah. Kavurduk. Yeterince kavruldu aslında. Şöyle biraz gösterelim. Biz biraz e, açıkçası lahanayı doğramaya dalınca bunu biraz unuttum. <laughs> Ama kavruluyor. Çok güzel kavrulmuş susam kokmaya başladı. Yağını da bıraktı aslında. Tavada yağ yok. Direkt kuru tavaya attık. Şimdi bu oluyor. Sonra diğer malzemelerimizi size anlatalım. Şimdi bunun altını da kısayım ben. Çünkü video çekince insan biraz heyecanlanıyor. heyecanlanıyor. O orada kavrulsun. Şimdi kıymamızı, dur kıymadan önce dediğim gibi soya sosumuz bizim tuzlu. O yüzden soğan ve lahanaya çok tuz atmıyorum. Yine de birazcık sularını bıraksınlar. Böyle birbirlerine lezzet versinler diye karıştırıyoruz.
Tuz ben az önce de biraz atmıştım, o yüzden eklemedim. Bunlar böyle burada birbirlerine geçsin lezzetleri. Zaten gerçekten kokusu da çok buram buram yeşil soğan kokuyor. Şimdi karıştırdık. Bunlar dursun, ben daha video hızlı olsun, daha içeriği dolu olsun diye buraları kesiyorum ama böyle dursun. Ne ekleyeceğiz? iki yüz gram kıyma aldık. Ekledik. Hop gitti. Şunu da ekleyelim, kalmasın. Bu artık bir çöp. Sonra ne ekleyeceğiz? Zencefil. Ee, bahsetmiştik, zencefili ve sarımsağı birlikte ezdik. iki üç diş. Ee, tarifin malzemelerinin oranını aşağıya yazacağım. Açıklarken unutuyorum. Biraz da heyecanlandım. O yüzden siz ona takılmayın. Altta e, yazan ölçeklere uyun. Tuz, zencefil, sarımsağı karıştırdık. İyice birbirlerine geçti tadı. Buraya hop. Biz bol sarımsaklı sevdiğimiz için bir de zencefil de bol açıkçası. Ee, ne kadar zencefil koyduk? Bak zencefilimiz burada. Şöyle biraz koyduk yani. Var bayağı zencefil. İçine kattık. Sonra bunu ekledik. Şimdi e, bu yeşilliğimizi ekleyelim. Hop, susamı da unutmayalım bir kenarda. Sıyırdık komple. Burada birleştirdik. Şeker ekleyelim. Ha, soğandan, yeşil soğandan buraya ayırdık çünkü üstüne böyle şekil şükür bir tarz yaparız. Güzel durur, üstüne dökeceğiz. Ee, şeker ekleyelim. Kaşığımız da temiz buradan. Ki Kore mutfağından yemek yapıyoruz. Şekersiz olmaz. Şöyle bir şeker ekleyelim. Hem lahana, soğan böyle daha bir güzelleşsinler. Ekledik. Yağımız var. Yağ ekleyelim. Dediğim gibi arkadaşım sağlıklı beslendiği için bu yağı bu tarif için aldık. O yüzden kapağı kapalı. Ee, yağımızı da bir yemek kaşığı yeterli. Zaten kıyma yağlı. Kalori almaya gerek yok ama siz kendinize göre. Sonra soya sosunu ekleyeceğiz. Hop açtım. Soya sosumuz da yine bu tarif için alınmış. <laughs> Ekleyelim. bir, iki, bol soya sosu. üç dört yemek kaşığı. Hadi beş olsun ya. beş yemek kaşığı soya sosunu ekledik. Ee, hamurumuz hazır. Şimdi normalde bu tarifin içine su eklenmez. Ben böyle çiğ kıymaya elimi sürmek, eldivensizim de şimdi çok istemedim. Biraz böyle kendinden geçsin, öyle iyice yoğuracağım. Ee, ama önce bu tarifin çeşitli versiyonları var. Şimdi ben mantının içi böyle sulu, daha kendinden geçmiş halini sevdiğim için biraz su ekleyeceğim. Hem daha tadı suya bıraksın diye. Çok az. Hem burayı israf etmeyelim. Hop aldık. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz.
Ee, hem israf etmemek için hem de su katarsak içi de böyle daha e, içini kapatacağız ya, suyu içinde hapsoluyor, lezzet orada kalıyor. Ben öyle seviyorum. O yüzden içine su katacağım biraz. Çok az, birazını kattım az önce, videoyu kesmek zorunda kaldık ama yine de sizin için şöyle ekleyelim. Çok az su ekledik. Hem buradaki özü israf olmamış oldu. Aslında zaten lahananın, soğanın suyu var. Buraya sıyırdık hepsini. Sonra susam yağı dedik, ekleyebilirsiniz. Onun yerine biz de susamı kavurduk. Gerçekten çok güzel koktu. Susamı dediğimiz gibi ateşte unuttuğumuz için biraz yer yer kavrulmuş, yer yer çiğ gelebilir. Ama ikisi de işimizi görür. Susam da, susam yağı olmadığı için ben bol susamı seviyorum. Böyle attım. Vallahi bir kaşık daha güzel olur. Hmm, malzemelerimiz bu kadar. Bakıyorum unuttuk mu? Hayır.
Karabiber.
Hı?
Karabiber.
Aa, karabiber. Evet. Karabiberimizi de kavanozun dibinden alıyoruz. Ben çok sevmiyorum ya da bilmiyorum, size kalmış. Şöyle göz kararı bir çimcik, bir timtik azıcık attık.
Yeter.
Onu da karıştırıyoruz. Yalnız kameraman arkadaşım <laughs> biraz <laughs> çekiyoruz. Tamam, devam ediyoruz, pardon. Daha önce böyle YouTube videosu çekmediğimiz için az biraz heyecanlıyız açıkçası. Aralarda konuşsak mı konuşmasak mı kararsız kaldık. Böyle karıştırdık. Şimdi şu tezgahı bir toparlayalım. Bir hamuru yoğurmaya, hamuru yoğurduk pardon, hamuru açmaya bir yer ayıralım, ayarlayalım. Sonra hamur nasıl açılır? Kaç çeşit e, mandu var? E, nasıl farklı şekillendirebiliriz? Nasıl farklı şekilde pişirebiliriz? Onlarla devam edelim. Bunu ben böyle karıştırıyorum. Şimdi hamurumuz dinlendi. Kıymamız hazır. Çubuklarımızı buraya koyalım. Bezimizi kenara alalım. Oo, hamurumuz hatta alttan yapışmış, bir kurtaralım böyle. Kendine gelsin. Şimdi hamurumuzu bir tekrar bir tezgaha temizledik, kuruladık. Böyle bir hamurumuzu aldık yuvarlak. Şimdi ortadan bölüyoruz şöyle. Bölelim. Böyle bir kendine getirelim. Sonra ya bıçağımızı da kaldırmışız. Hemen bıçakla ortadan ikiye böldük. İşte bu böldüğümüz yarısını e, kurumasın diye buzdolabı poşetine koyduk. Kalan yarısını kendine getiriyoruz. Çünkü bu bizim bildiğimiz normal mantı gibi e, büyük açıp keserek yaptığımız bir mantı olmayacak. Öyle de yapabilirsiniz. Onu da anlatalım. Çünkü ihtiyacımız olan küçük parçalar bizim Kayseri mantısındaki gibi kare değil, yuvarlak. Şimdi bunu da böyle küçük parçalara ayıralım.
Böldük. Şimdi bir buzdolabı poşeti daha açalım hemen şuradan. Ee, bu küçük bir diğer, çünkü o parça parça olmasın dedim. Şimdi açtığımızın içine bunları koyalım. Yuvarlarsak da sonra da daha kolay olur. Ups. Bak ebatları eşit olmadı. Biraz daha mı kessek? Neyse. Şimdi göz kararı yapıyorum. İçine yapışmasın birbirlerine aslında. Şöyle yapalım. Elimizde kalan iki oyuncuyla devam edelim. Açtık. Aslında tezgahımıza biraz yapışıyor aslında ama devam edelim böyle. Şimdi ee, biraz ya aslında hmm, özel şeyler satılıyor ya, hamur açmak için zeminler.
Şimdi hamurlarımızı küçük parçalara ayırdık dedik. Önümüze bir un serpiyoruz hemen. Sonra hamurumuzun yuvarlağını koyuyoruz. Şöyle arkamdan doğru çekebilirsin hatta. Böyle tek tek çevirerek. Az önce bahsettiğim gibi kenarları ince, ortası kalın bir hamur elde etmek amacımız. Ee, boyutu size kalmış ama biraz büyük yaparsanız e, kıyması içinde çiğ hani çok olur. Kıvamını tutturmak önemli. Benim kendimce bize ideal gelen boy, yani benim beğendiğim boy. Şöyle bakın, bu gayet yuvarlak oldu. Bu boyda yapabilirsiniz. Bunun şekli biraz kusurlu oldu. Bakın devam edelim. Bastırdık. Durun. Bunları aslında üzerine örtsek daha iyi olur unlayarak. Çünkü hem birbirine yapışmasınlar hem de kurumasın etrafı. Video çekince insan biraz ayarlayamıyor. Böyle yaptık, çevirdik. Böyle yaptık, çevirdik. Böyle çevirdik. Böyle çevire çevire. Alanımız da biraz dar. Oklavamız da çok havalı. <laughs> Siz merdaneyle yapabilirsiniz. Belki daha efektif olur. Böyle devam ediyoruz. Bu işin herhalde en sıkıcı kısmı bu diyebilirim. Ya da benim en sevmediğim kısım böyle hamurla uğraşmak. Böyle koyduk hepsini. Yenisini alıyoruz. Bastırdık tepesinden. Şimdi bakın tekrar güzelce altını bir unlayalım. Koyduk, bastırdık. Vurduk, çevirdik. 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 Hops. İşte aradığımız ovallik ve hops yapıştı. Böyle durumda hemen un dökün düşer. No problem. Tamam, böyle bunları bitiriyoruz. Bu da bayağı büyük oldu. Kenara aldık. Yalnız üstüme de un yapmışım bayağı. Neyse. Zeminimizi unlayalım. Ee, bunun söylemeyi unutuyorduk. Bunu siz böyle tek tek yapmak yerine büyük bir beze açıp bir bardakla böyle ters çevirerek tıkır tıkır çıkartabilirsiniz. Öyle de yapılır. Neden olmasın? Ama bunun orijinalinde açması böyle. Biz dedik ki video çekiyoruz, orijinalini yapalım. Yoksa siz olmasanız biz bunu öyle yuvarlakta keserdik yani. <laughs> Çünkü <laughs> pratik olması benim için daha önemli. Böyle çevirerek tek tek açıyoruz. Ops, bakın. Unlamayı unutmayın.
Ben bunları size çarpı ikide halledeceğim. Bakın bu çok ideal oldu. Bunu tam size göstereyim bakın. Elim de büyük, bakmayın yani, aslında çok ideal bir boyda. Böyle unu zaten koyduk. Bunlar burada kalsın. Devam ediyoruz. Bence video kayıtta dursun. Ben bunu çarpı iki ile ekleriz. Daha güzel olur. Hop. Böyle çevirelim, un kalsın. Bir de ben epeydir mantıyla uğraşmadığım için yani böyle biraz hamura uzak kaldım diyebilirim. O yüzden de biraz size amatör gibi gelebilir. Ama güzel oldu. Bunu da buraya koyalım. Yenisiyle devam. Bastırdık. Hop. Ay. Bu da büyük oldu. Bizim boyları biraz birbirinden farklı. <laughs> Ama sorun değil. Ee, zaten bir standartı var. Diğerleri opsiyonel, size kalmış. Siz nasıl istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Yani kimi içi sulu sever, kimi içi susuz sever, kimi kızarmış sever, kimi buharda pişmiş sever. Çeşitleri var. Bu bizim sevdiğimiz. Böyle güzel bir hamur. Ay, elde ettik. Bunu da buraya koyalım. Unlayarak diğerinden devam edebiliriz ama ben size önce kapama tekniklerini göstereyim. Kaç farklı şekilde kaparız, nasıl yaparız?
Böyle lezzetli mi? Bayağı güzel. Çok sıcak, ağzımı yakarım diye yemiyorum. Bir tane de sana hemen çözelim. Heh.
Bir anda yemeğe odaklanmamız.
Arkadaşlar mandunun içinden geçtik. Şimdi yarısı yolda yorulduk. Ee, açıkçası ben yoruldum. Kameraman arkadaşım tutmaktan yoruldu ama sabahtan beri ders yüzme derken bir ara verip biz küçük yedik. Ee, suyu çekelim. Suyu direkt bildiğiniz kaynar su, tuz. Ama neden su böyle bulanık? Birinci sebep yediğim için. <laughs> İkinci sebep, ay açalım videoyu. Ocağa bir dakika in. İkinci sebep lahananın haşladığımız suyu var diye onu biz atmadık. Neden atalım? İçine lahana koyduk. Suyu da israf olmasın. O yüzden suyumuz biraz bulanık. Ama su ve tuz var. Başka bir şey yok. Kapağını aslında kapatsak daha çabuk kaynar ama şimdi kapağı aramayacağım. Tadına baktık, çok lezzetli. <coughs> Pardon. Un biraz buna kaçtı. Şimdi ee, kaç farklı şekilde yapabiliriz manduyu? Haşlayabiliriz. Buharda pişirebiliriz. Kızartabiliriz. Ee, buharda pişirmek için bizim aparatımız yok. Dediğimiz gibi sağlıklı beslenmeyi önemsiyoruz. O yüzden sadece haşlayacağız. Mandunun çeşitli şekillerde yapabilirsiniz. Bir şekli ben hemen göstereyim. Şöyle. Nasıl yapılıyor? Çekelim. Sonra bu şekli benim fikrim gayet de tatlı oldu. Az önce yaptık. Bohça gibi. Fıtı fıtı oldu. Şimdi bu iki şekli bir de diğer şekli göstereceğim. Aynı şekilde yuvarlak yaptık. Açtık hamurumuzu. <laughs> Biraz yorgunluk çöktü, gülme geliyor, kusura bakmayın. Arkaya müzikle. Çok yani size kalmış ne kadar koyacağını. Şöyle sıyırarak koyalım. Pardon. Şöyle koyduk. İşte orta parmağımızı şöyle aldık. Bakın. Şimdi çimçikliyormuş gibi diyeceğim ama çok mu yöresel bir tabir bilmiyorum ama böyle sanki iç içine geçiyormuş gibi.
Böyle tamamladık. Bir yandan suyumuz kaynıyor. Henüz kaynamadı.
Bunun hafızası bitiyor, bitiyor. O yüzden sürekli uyarı veriyor. Bölmemiz gerekiyor. Anlamadım neden böyle oldu. Şimdi içine koyduk. Kapattık. Şimdi öbür teknikle yapalım. Tuttuk böyle. Şöyle aldık. Bunu buraya sıktık. Hop. Bunu böyle sıktık. Sonra buradan böyle. Hamur beklediği için biraz kendini bıraktık. Kusura bakmayın, çekemedik böyle. Şimdi bu tarafa geldik. Şöyle bir aldık. Şu taraftaki bombeyi böyle aldık. Bu tarafı böyle aldık. Bu da böyle bir hamurumuz oldu.
Şimdi hamurumuzun yenisini aldık. Çok az hamur kaldı zaten. Ben biraz elim bol olduğu için dolduruyorum ama göz kararı, siz çok doldurmayın yani. Böyle aldık koyduk. Kapattık. Şurası biraz şöyle burayı böyle yapalım. Şöyle yaptık. Durun pardon. En kısadan devam ediyoruz. Videoda anlaşılıyor mu bilemiyorum. Böyle sona kadar gelip pardon bitireceğiz. Bunların hepsinin şekli böyle olacak gördüğünüz gibi. Birbirinden farklı. Size kalmış. Durun şöyle daha belirgin. Bekleyenlerin biraz şekli bozuldu, kusura bakmayın video çekerken. Şöyle. Şimdi bunları suya atacağız. Suyumuz altını kıstık pardon. Suyumuz böyle fokurdasın. Sonra içine atacağız. Hatta durun fokur diyordu. Hemen fokurdar. Şu kalan bir taneyi de yapalım. Fokur fokur kaynıyor. Bakalım. Atalım içine böyle. Hop. Kaynayan suya. Birbirlerine yapıştırmama, değmesinler, birbirine sıcakta yapışırlar. Şöyle araları açık açık. Bol suda. Yine su soğusa da yapışır. Şöyle bıraktı kendilerini. Bakın şöyle bakalım. Hepsinden farklı farklı olsun. Önemli olan içi, elim yandı pardon. İçi açılmasın. Güzelce kaynasın. Koyduk. Bunu da atalım. Şu değişik şeklimizden, bohçamızdan da atalım. Koyduk bakalım. Yeterli bence. Şimdi hamurumuzu kaynar suya attık. Tuzlu kaynar suya. Şimdi çıkaracağız. Bizde süzek biraz e, mümkün olmadığı için böyle alacağım. Kaynadığını biz galiba kaynamış suda beş dakika kaynattım.
Şöyle süzerek alacağım. Buraya çıkartayım. Sonra size buradan öbür tarafa ikram edeyim. Şöyle hazırlayalım. Tek tek alıyorum çünkü aparatımız biraz... Bakın bohça gibi olan da gayet güzel duruyor. Bilmiyorum videoda nasıl çıkıyor ama. Şimdi Ha, çıkarttık hamurlarımızı. Suyumuz biraz azaldı diye üstüne su ekliyoruz. Bu su kaynasın. Şimdi yine de kaynar su da yine de fokurdasın. Dur sonra bu diğer hamurlarımızı koyacağız. Sen, sen çeke dur. Şimdi buradan servis alacağız. Servis tabağımızı aldık. Chopsticklerimiz burada. Soya sosu ekliyoruz yanına. Hemen sizin için güzel bir şöyle alayım. Burada durdurabilirsin.
Şimdi e, tabakladık mandumuzu. E, üstüne yeşil soğan serptik. Soya sosu, soya sosunu ekledik. Susam serpelim üstüne. Böyle yakışır. Alalım bir tane de hatta. Hangisini alalım? Şunu alalım. Aslında çok sıcak. Yoksa daha güzel göstermek isterdim. Şu an bunu yiyemeyeceğim. Çok sıcak. O yüzden bu kadar. Böyle bir çekim yapalım. Bütün
Mandularımızı bitirdik. Hatta yedik biraz da. Ama neye karar verdik? Şimdi bu su burada kaynıyor. Açtık altını iyice. Ee, mandularımızı aldığımız su. İçinde lahana haşladığımız su. Bütün kıymanın, lahananın tadı oraya gitti. Şimdi bunu da biraz çekelim bir dakika. Ne yaptık biz de bu suya? Sarımsak dövdüm bir tık. Sarımsak ezdik. Ekliyoruz. Bu sudan çorba yapacağız. Sonra yeşil soğanımızdan biraz az kaldı. Üstüne suyuna çok kullandık aslında ama bunu da atalım birkaç tutam. Böyle bu böyle kaynasın. Bundan da çorba yapıp içine biraz e, karabiber, pul biber, çok yoruldum, özür diliyorum. Atacağız. Çorba olacak.
içeceğiz. İkimiz de hastayız. Hmm, şimdiye kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz <laughs> beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bize afiyet olsun. Size de seyir zevki verdiyse ne mutlu. Görüşmek üzere.